Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Klan Savaş Ligi'nin altıncı gününde çok kritik savaş bu. Aşırı derecede kritik bir savaş durumundayız arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman birinci ve ikinci sıradaki klan olarak eşleştik. iki yüz yirmi iki yıldıza iki yüz on dokuz yıldızdayız şu anda. dört yıldız fark atmışlar bize. E, şu anda üç saldırıda sekiz yıldız. Onlar da iki saldırıda beş yıldız almışlar. dört saldırıda sekiz yıldız olduk. Tamam, sıkıntı yok. iki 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 gibi tarzında ilerliyoruz. Şurada bir tane tekimiz var. Sıkıntı yok. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ana hesabımızdan saldırımıza geçeceğiz. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olarak izlemenizi ve bildirim zilini açmanızı sizlerden çok çok rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu düzen geldi. Bu düzende genel olarak e, Zeppelin'i tam şu noktaya indirmem gerekiyor. Bu düzene çok çalışmışlığım var. üç yıldızda çok almışlığım var ama ve lakin durum ve vaziyete göre bakacağız. Şimdi saldır diyorum. Bütün ordu hazırsa saldır dedim, gitti. Evet, şimdi öncelikle oradaki kaya saçarı maya saçarı da indireceğiz arkadaşlar. Şimdi abi şöyle dört tane balon, Zeppelin, koruyucuyu hava yaptım, gönderdim. Zeppelin'i kaçırdık. Tam istediğim yere de geldi ha. İki klon, bir öfke, bir dondurma da. Çok iyi be. Bir de öfke, bir ya, görünmezlik daha attım. Bir görünmezlik daha bıraktım. Vallahi bravo, çok iyi iş yaptık. Bir görünmezlik de şu noktaya bıraktım kraliçe için. O noktada şey de al abi. Hava savunması, kar, kaya saçarı da indir, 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 indir. Vur, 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 vur abi, vur abi, vur, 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 vur. Adamın dibisin, dibi. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu esnada bir tane bebek ejderi şuradan göndermem gerekecek. Daha sonrasında şöylemesine gideceğim. Evet, buz golem, kral ve kraliçeyi şöyle gönderdim. İki tane cadıyı arkasından yasladım. Şöyle bekleyeceğim abi. O, orayı indirsin o. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan şöyle kraliyete gönderip arkasından iki milyon göndereceğim. Bir okçu dahilinde. Şöyle bir kırıcı gönderdim. Kraliçemiz gidiyor. Orduyu da şuradan göndermem lazım. Şöyle bakalım. Şu X Y'ne o keşke keşke o X Y'nin olduğu noktayı biraz e, şey yapabilsek ya, hafifletebilsek. Kralın özelliğini yapıştırdım. Kraliyetin özelliğini yapıştırdım. üç yıldız gelebilir mi bilmiyorum şu an ama monolit vuruyor. Bir kelle attım. Bir tane kırıcı, bir tane kırıcı daha. Şu noktayı dondurdum. üç gelir gibi görünüyor ama biraz da zorlayacak bizi. Monolit.
Ne oldu? Ne oldu aşkım? Gel bakalım. Yok yok yok. Evet, Umay, Umay, Umay. Umay videonun arasında uyandı. yüzde yetmiş dört iki yıldızda kaldık. Bu olmadı ya. Keşke şuradan girseymişim diye düşünmedim değil. Keşke oradan girebilseymişim yani. Sıkıntı yok abi. İki yıldız aldık. Güzel bir şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Bakalım diğer savaşlara geçeceğiz. Burada rahat rahat olmam lazım. Şu monolit bizim canımızı aşırı derecede sıktı. Güzel temizlik yaptık. Güzel yüzde aldık ama ve lakin olmayınca olmuyor arkadaşlar. Evet. Ordu kalmadı. Kızımız da geldi. Hemen şöyle ikinci saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ikinci saldırımıza. İkinci saldırımızda süper atıcı saldırısıyla belediye binası on üç hesabımızdan on üçüncü sıraya saldıracağız. Umarım üç yıldız gelir. E, bu sefer alev atıcılı değil de tomruklu e, kullanmayı tercih edeceğim. Çünkü burada bayağı bir sıkıntı çıkacak. E, abi şöyle atlatmayın, bir tanesini silip öfke yapabilirim aslında. Ee, şöyle geldim. Büyü ret, e, öfke, şuradan geliyorum hızlı bir şekilde orduya bir tanesini sildim. Şöyle hemen on yaptım, yapıştırdım. Evet, on üç numaraya on üç numaraya gözcülük yap diyorum. Evet, düzen biraz kolay gibi ama lakin girişte bayağı zorlanabiliriz abi. Ee, biliyorsunuz ki kraliçe yürüyüşü yapmam gerekiyor. Düzende kraliçe yürüyüşü şart gibi. Şu anda bakalım, ee, oradan biraz sıkıntı. Buradan girsem daha iyi olabilir. Şöyle bir bebek ejder bırakıyorum. Kraliçeyi şuradan bıraktım. Daha sonrasında kraliçenin arkasında beş tane şifacı bıraktım abi. Şu anda iyi. Şu anda iyi. Sıkıntı yok. Bu tarafa gelecek. Gayet güzel. Gayet güzel. Kraliçe gidiyor. Kraliçe gitme. Kraliçe nereye gidiyor? Aman ha. Şöyle iki balon bıraktım. Bir kelle bıraktım. Kraliçenin özeline bastım orada. Bir kelle daha bıraktım. Şöyle abi şuradan bir tane yeti bırakıyorum. Daha sonrasında kralı şuradan koruyucu yukarı yaptım. Gönderdim. Buz golem, yeti, tomruk. Şöyle bir tane öfke daha bırakacağım. Kraliçe ölme ne olursun. Kraliçe ölme. Kraliyeti de şu esnada şuradan bırakmam gerekecek. Abicim şöyle hızlı bir şekilde girişe doğru gel. Girişe doğru gel. Girişe doğru gel abi.
Bir zehir patlattım. Bir öfke attım şuraya. Bir dondurma buraya. Kraliçe gitme ya. Dondurmayı bıraktım abi. Kraliyetin özeline bastım. Atlatmayı şuraya kullanıyorum. Koruyucu yürü yürü. Kralın özeline bastım abi. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım gayet güzel bir şekilde. Bir kelleyi de şuradan temizlik amaçlı. Belediyeyi dondur. Üçlük geldi ya. Buradan üçlük geldi abi. Güzel. Güzel bir saldırı, güzel bir kombinasyon. üç yıldızı buradan almayı başardık. Şimdi Tesla'ların tam ortasına dondurma atarsam dört Tesla birden donar mı? Kafamda deli sorular. Bakalım, evet, hızlı bir şekilde gelmenizi bekliyorum arkadaşlar. Gel bakalım, gel gel gel. Dondu vallahi. <laughs> Vallahi dondu, bravo. Evet, üç yıldızı bu şekilde almış olduk. Alttaki üç köyden üçünü de üçlememiz gerekiyor. Bir tanesini bile üçleyemezsek sıkıntı yaşayabiliriz. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik son olarak BiloCan Gaming Y T hesabımıza. Belediye binası on iki olan hesabımıza, rakibimiz de on iki. Burada süper cadı saldırısı gerçekleştireceğim. Güzel bir şekilde girersem çok güzel bir şekilde de çıkarım. Abi süper cadı kombinasyonu bu şekilde, koruyucu değil de alev atıcı, e, şeyle kraliçe yürüyüşlü yapacağım. Kraliçeyi şuradan yürüteceğim. Buradan tomrukla hero'lara göndereceğim abi. Saldırdı mı yoksa yok. O bir, bir geri gelmiş küçültürken. Evet, güzel bir şekilde üç yıldızımızı almayı planlıyorum. Orada bu şekilde hemen saldır dedim. Tomruğun içinde de, e, şey aldım. E, adını unuttum şu anda. <laughs> Şimdi kraliçeyi şuradan ufak ufak bir yürütelim. Şuradan bir bebek ejder bırakacağım. Şöyle şifacılarımı gönderdim. Beklemedeyim şu an. Şurayı bir yarayım ben. Gayet güzel. Kraliçe bu tarafa geliyor. Bu tarafa gel kraliçe. Ne yapıyorsun kraliçe? Evet, buz golem, kral, şöylece tomruk. Arkasından koruyucuyu kara yap gönder. Kırıcı almamışım ben. Kırıcı neden almadım? Dört tane cadım var. Onları da gönderdim. Evet. Şöyle kraliçenin olduğu noktaya bir öfke atıyorum. Şurayı bir donduracağım. Şu anda iyi. Bir dondurma daha atıyorum o noktaya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Çok yavaş gidiyorsunuz. Şu anda merkeze hiçbir şekilde giremedik. Kralın özelliğini yapıştır. Bir dondurma daha attım. Abo. Lan hadi lan.
Babanın ağzına. Şuraya bir öfke bırakıyorum. Şuradan iki kelle. Bir minyon. Koruyucunun özelliğini kendisi kullandı. Dondurma atacağım. Yapmayın bunu ne olursun. Bak tekte bırakma. Allah senin cezanı versin. Tekli cehennem gibi ya. Olacak iş değil ya. Yemin ediyorum olacak iş değil. Allah cezanı versin ya. Tekte kaldım ya. Üf, bu savaşı kaybedersek lig gider. Çok kötü oldu. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, New Ottoman hesabından saldırımızı gerçekleştireceğiz. Şu an savaş sıkıntıya girmeye başladı. Bu köyde de böyle bir düzen vermiş. Aynı düzen. Bu sefer elektro ve bu sefer de süper okçu kombinasyonu yaptım. Hava saldırısıyla beraber. Çünkü karaya bakan X Y'leri vardı burada belediye binasının olduğu noktada bize sıkıntı çıkartabilir diye şey yaptım ama sonradan anladım ki belediye binasını alabileceğimiz için sıkıntı olacağını da pek de zannetmiyorum. Evet, şöyle bir saldırı butonuna bastım. Şimdi abi şöyle Zeppelin'imi alıyorum. Koruyucuyu hava yaptım. Abi bütün orduyu şuradan sallayacağım, tamam mı? Şöyle gönderdim. Koruyucuyu hava yaptım, gönderdim. Zeppelin'i gönderdim. Koruyucunun özeline bastım. Zeppelin'i indirdim. İki klon, bir öfke, bir görünmezlik bıraktım. Bir görünmezlik daha bıraktım. Kral, kraliçe, koruyucu. Şuraya bir görünmezlik daha bırakacağım. Kraliyette şuradan bir görünmezlik daha süper okçulara. Süper okçularla işim bitti. Ama hala almaya devam ediyorlar. Yine orası kaldı, lanet olsun. Belki monoliti alırlar. Ya monolite vur gözünü sevdiğim. Ah be abi. Yine burası kaldı abi. Kralın özelliğini yapıştırdım.
Belediye binası on dört yüz, rakip on beş olduğu için biraz sıkıntılı. Yani üç yıldıza girmedim zaten. üç yıldıza girsem yine zor. üç yıldıza giremem. Gir-, girsem bile zor çıkarım. <laughs> Monolit orada, Kartal Topu orada bayağı sıkıntı çıkartıyor. Bu düzen biraz herhalde oynamışlar düzenli abi. Krali, kraliçenin özelliğini yapıştırdım. Kraliçe orada monolitle şeye gitseydi bir ihtimalimiz vardı. Gitmediği için yüzde seksen beşte kaldık. Sağlık olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, güzel bir savaş oldu. Eminim güzel. Yani şu anda iyi miyiz? Bakıyorum. sekiz saldırıdan altı. Yani full iki saldırı iki yıldız, e, düşüncesiyle hareket ediyoruz. Evet, hemen bir sonraki saldırımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, rakip de saldırmaya başladı. on bir on ikiye saldırıyor. üç yıldız için giriyorlar sanıyorum ki. Sistem biraz değiştirmiş olabilirler. Ejder sal. Full ejder mi? Yani bu düzene full ejder zannetmiyorum ama hero'ları çok düşük. Hero'ları aşırı derecede düşük. Zıpır süper minyonlar şimdi o ejderlere inşallah hasar ve koruyucu özelliğini kullanma. Kullanma, güzel güzel kullanma kullanma kullanma. Evet, belediyeyi alamayacak zannediyorum ki, ya da belediyeyi kısa noktadan e, Zeppelin. Zeppelin'i orada koruyucuyla gönderecek diye düşündüm şu an. Uley, hiç yüzde alamadı adam. Yüzde otuz dokuz aldı. Düşür lan. Lan alamayaydı belediyeyi, ne olurdu. Abi. Alma lan. Tüh be. Ah. Tüh, tekte kalıyordum. Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Onlar da şu anda üçte yedi yaptı. Hemen sıkıntı yok. Şu an kafa kafaya gidiyor gibi bir şeyiz. Hacamat köyündeyiz. Hacamat köyünden Falcon ikiye bakacağız. Falcon ikinin düzenini umarım üçleriz diye düşünüyorum. Şimdi bizim ordumuzda bu şekilde yine tazı taklamalı ejder, ejder birinci süper okçu. Burada süper okçuları nereye indireceğiz? Tam şurada belediye binasının yanındaki X Y'nin olduğu noktaya indirmeyi planlıyorum. Oraya indirsem mükemmel olur. Tazı taklamalı bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi göndereceğim. Bakalım, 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 bakalım. Şimdi buradan göndereceğim ama buradaki hava savunmasına dikkat etmem gerekiyor. Yani şöylemesine yakın bir vaziyette gönderip tazıyı şöyle göndermem lazım. Tazıyı görme kraliçe. Tazıyı gör kraliçe. Aferin. Aferin lan kraliçe. Şurayı bir hemen görünmez yaptım. İki klon, bir öfke, bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha.
Bir görünmezlik daha. Son görünmezliği de attım. Aa, keşke öne ataydım biraz. Mükemmel aldık. Değeri gayet güzel aldık abi. Şimdi şuradan bunu ve bunu göndereceğim. Şöylemesine arkadan da bir tane şuraya büyücü göndereceğim. Şuradan bir tane balon gönderemem. Şimdi arkadaşlar kraliyette hero'larla beraber göndereceğim. Şurada kral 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 dondurmayı şuraya attım abi. Bayağı sıkıntı çıkartacak o. Süper ejder indi mi? İndi, tamam. Şimdi orduyu da bu noktadan göndereceğim. Şöyle kralın özelliğini basabilirsem kraliyetin özelliğini de bastım. Bir kelleyi buradan gönderdim. Şimdi kraliçeyle kraliyet herhalde oraya gidiyor. Biz şöyle orduyu gönderelim abi. Hava yaptım, gönderdim. Kartal topu canına tüküreyim senin. Az daha yürü. Orada az daha yürürse. Valla koruyucunun özelliğini bu noktada bastım arkadaşlar. Şimdi oradan bir tane okçuyu şöyle bırakacağım. Hadi be abi be. Hadi be abi be. Çok oyalanıyorlar ya. Ulan monolit, senin monolit gibi monolitine tüküreyim. Monolit orduyu eritti. Yemin ediyorum monolit katletti orduyu. Monolit katletti orduyu, yüz doksan aldık. Rakip de sağlam. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.